Gel.
Beni çağırmışsınız amirim.
Geç geç otur şöyle. Bir şey içer misin?
Ee, teşekkür ederim amirim ama işimi aksatmayayım.
Bırak ya şu amirim laflarını. Kimse yok etrafta.
Of. Dayı ne bileyim. Ya istemiyorum kimsenin yeğenin olduğunu bilmesini. Torpilli olduğumu düşünecekler diye korkuyorum.
Merak etme merak etme. Öğrenmez kimse.
Niye çağırdın beni?
Muhabbet edelim diye. Nerelerde bu Şahin başkomiser ya? Ortalarda görünmüyor.
Anlaşmıştık dayı. Ya köstebeklik yapmayacağımı söylemiştim sana.
Dayı kartı bir işe yaramadı yani.
Eh günaydın. Çıkabilir miyim artık?
Çık hadi çık.
Ha, unutmadan söyleyeyim. Annem hafta sonu yemeğe davet etti seni.
Tamam bakarız. Selam söyle.
Hoş geldin.
Hop. Gitmedin mi sen daha?
Gideyim mi ben? Böyle mi olduk şimdi?
Yok kızım niye atarlanıyorsun ya? Öyle lafın gelişi söyledik. İstediğin kadar kal.
Yok. Yani ne bileyim bir planın, başka bir misafirin falan varsa söyle bana, bileyim ben.
Başka bir planım, bir misafirim yok.
İyi sen git elini yüzünü falan yıka gel konuşalım bir.
Hı, onlar da tamam.
Ah Betül'üm, Betül'üm.
Görkemciğim, paşam dikkat et üstünü ıslatma olur mu?
Tamam.
Çok acıktın değil mi abla? Geliyorum hemen.
Yok Betül'cüm acele etmene gerek yok. Ben elim boş gelmeyeyim diye aldım bunu.
İpek geldi. Tatlım, hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin.
Aç şurayı. Ne habersiniz?
İyi. Benim. Morali iyi sanki değil mi? Gözlerinin içi böyle bir parıldıyor. Kabul eder mi? Ay bilmiyorum.
Görkemciğim, sezonu açmışsın.
Ben değil, tekne açtı.
Hmm. Hadi yemeğe.
Siz yiyin, ben geleceğim.
Tamam ama geç kalma.
Neyse sen konuş bakalım.
Ee, İpoş'cum? Nasıl geçti günün? Ha?
Güzeldi ama biraz koşuşturmacalıydı.
Nasıl yani? Tehlikeli bir şey mi oldu? Ay İpek ne koşuşturmacası. Ayrıca sen polis değilsin. Bırak onlar koştursun. Sen niye koşuyorsun?
Anneciğim ben şimdi tehlikeli diye bir şey söyledim mi? Koşuşturmacalı dedim. E siz ne yaptınız? Evde miydiniz? Dışarı mı çıktınız?
E, biz ev, evdeydik tabii canım. <laughs> Biz ne yapacağız bütün gün? <laughs> Oturduk.
Ee, işte şey.
Oya geldi.
Hangi Oya? Bizim Oya mı?
Ha, bizim Oya. Ay İpoş'um. Bu bir geldi. Perperişan. Kadın mahvolmuş. Bunun kocasının gizli bir ilişkisi mi varmış, neyi varmış? Artık anlattı, anlattı, anlattı. Anlattıklarına göre kadının kocasının kesin gizli bir ilişkisi var. Senden yardım istiyor.
Hı. Ben ne yapayım?
Aa, aa, bana mı soruyorsun canım ne yapayım diye? Her zaman yaptığın şeyi yapacaksın işte. Pıtı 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 bütün o ipuçlarını takip edeceksin. Ondan sonra da hop adamın hoyasını ortaya çıkaracaksın.
Olmaz. Benim işim gücüm var. Öyle bir zamanım yok. Ben Oya'yı uygun bir zamanda arar, uygun bir dille anlatırım. Siz kesin benim yerime söz verdiniz değil mi?
Aa, üstümüze iyilik, sağlık İpek. Yok, yok hiçbir şey söz vermedik. Biz senin adına neden konuşalım canım? Bir şey söyleyeceğim. Sen de gitme. Aman işin gücün var zaten. İşinin gücünün arasında ne gideceksin? Ben giderim, kahvemi içerim. Güzel bir dille anlatırım. Derim ki İpek'imin işi var. Gelemiyor, yapamıyor derim.
Anladım ben Nazlı, anladım. Görkemciğim.
Tamam.
Ama bir tanem kaç defa söylemeliyim?
Tamam geliyorum.
Sen yemek mi hazırlıyorsun yoksa ben yanlış mı görüyorum?
Evet, gayet güzel yemek hazırladım. Niye öyle diyorsun? Konuşacak önemli şeylerimiz var. Yerken konuşuruz.
Benim bünye alışık değil de.
Aa, niye öyle dedi? Kız arkadaşın yapmıyor mu sana yemek?
Ne diyorsun kızım sen? Kimden bahsediyorsun?
Psikolog arkadaşından bahsediyorum. Sen ona anahtar vermişsin. O da ocağın altına bakmaya gelmiş güya. Çocuk kandırıyor sanki.
Ben.
Şimdi bitiyor işim, hazırlıyorum kahvemizi.
Pişt, bana bak. Dediğin çıktı. İpek işi kabul etmedi.
E tabii. Kadın çalışıyor artık, yoruluyor o kadar, gelip de bunlarla mı uğraşacak? Gerçek suçluların peşinde koşuyor artık.
Gerçek suçluların peşinde koşuyor artık. Betül, gerçek suçlu kim? Karısını aldatan her erkek gerçek bir suçludur. Iy, Iy, iğrenç. Yaşadım. Yaşadı ablan, ablan yaşadı biliyor.
Yine de çok büyük konuşmayalım. Daha kötü şeyler yaşayanlar da var hayatta. Mesela İpek ablanın yaşadıklarını hatırlayalım.
Tamam ya. Böyle duygusal duygusal konuşma. Yani haklısın. Onun yaşadıklarının yanında bizim yaşadığımız ne, değil mi? Aferin kız. Aferin sana. Böyle arada bir frenle beni. Ben kaptırıveriyorum kendimi çünkü. Yani sonuçta dünya benim etrafımda dönmüyor ne yazık ki. Değil mi?
Yani.
Ama bana bak. Aldatan hiç kimsenin yanına kalmamalı. Çözeceğim ben bu işi.
Nazlı Hanım bak sakın.
Ay ne sakın. Ben ne yapayım biliyor musun? Yarın gideyim Oya'ya. Oya diyeyim, anlat, içini dök. Bu bana anlatsın. Ben bütün ayrıntıları aklımda tutayım. Baktım işi çözebileceğim. Kolay. O zaman İpek kabul etti işi deriz.
Ama etmedi. Etmiyor kadın et. Etmek istemiyor Allah Allah.
Betül, kabul etmediğini biliyorum. Kadına öyle diyeceğiz. İşi biz alacağız.
Yok artık. Nazlı Hanım. Vallahi ne olursun beni karıştırma artık. Ben yalan da söyleyemiyorum biliyorsun vallahi. Tam şimdi bu, bu Birol Bey'in stresi bitti dedim. Bunu vallahi benim yüreğim kaldırmaz ya. Hem Peri Hanım da müsaade etmez zaten.
Bak tetenek tetenek konuşma. Ben de benim sinirimi bozma. Saçmalama. Ben sensiz bir şey yapamam Betül ya. Biz artık bir ekibiz. İkimiziz. Betül ve Nazlı. Geliyor gelmekte olanlar. Hem eğer olayı başarırsak İpek'e de anlatırız. Yaparız biz ya. Vallahi yaparız biz bu işi.
Ya başımız belaya girerse?
Ay, ne belaya girecek başımız. Hiçbir şey olmaz. Allah Allah. Adamı takip edeceğiz. Ondan sonra işte Oya'yı aldattığı kadınla beraber yakalayacağız. Hop bitti gitti. Bu kadar. Uzaktan uzaktan. Dikkatli dikkatli.
Of.
Of denmez Nazlı'ya. Ortak. Şişt, kahveyi de ben yapıyorum bak. Hadi gene iyisin.
Ne yapıyorsun? Dur. Ay dur dur dur. dur. Allah.
Ne oldu be?
Ömründe hiç kahve yaptın mı acaba ya?
Çok güzel kokmuş. Ver bakayım. Hey, yesim geldi.
Tamam sen dokunma ne olur ben yapacağım.
Betül ve Nazlı. Geliyor gelmekte olanlar.
Ocağın altına bakmaya gelmiş öyle mi? Psikolog hanıma bak sen ya.
Ya ben bozulacağım diye falan böyle yapıyorsan yapma hiç. Ya doğruyu söyle bana bileyim. Böyle çat kapı çıkıp gelmem ben de.
Yok bir şey kızım yok. Öyle gizli gizli eve girmiş. Seni görünce de ne diyeceğini şaşırmış bu.
Ya peki bu kadın niye senin evine gizli gizli giriyor?
Orasını boş ver. Karışık. Hem ayrıca benim hayatımda özel birisi olursa ilk senin onayını alacağım, merak etme. Ayrıca o kadının psikolog hanım olması imkansız.
Peki, anlaştık. Yalnız yeri gelmişken senin bana söylemiş olduğun bir şey hatırlatayım. Büyük lokmaya büyük söz konuşma. Hayatın sana ne getireceğini bilemez.
Ben mi demişim bunu?
Evet. Hatta sen bana sık sık böyle nasihatler veriyorsun.
Allah Allah.
Ya hani lisenin başlarında okulu bırakacağım diye tutturmuştum ya ben. O zaman söylemiştin bana.
Yok hiç hatırlamıyorum.
Ya hani saçımla dalga geçiyordu herkes. Ben de büyüyünce asla saçımı kısa kestirmeyeceğim demiştim. Ağlamıştım bir hafta. Hatırlamıyor musun?
Furkan, Furkan'ı hatırlıyorsundur. Bizim okula başka bir okuldan gelmişti. Onu hatırlıyorsun.
Ne o diye hatırladım.
Heh. Mezuniyete beni götürmemişti. En iyi arkadaşımı götürmüştü. Depresyona girmiştim.
Psikolog hanıma bak sen ya. Gizli gizli eve girmeler falan.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.